Güveniyorum kendime. Bakalım ne olacak.
Bir denesin bakalım.
Niye bastım ben bunu?
<laughs> Bu kadar basit abi işler. Bu kadar basit. <laughs> Emre balonu yiyecek artık sinirden.
Nice. Evet.
Bulmadı. Niye bastım bilmiyorum. Şu an heyecan yaptım.
<laughs> Erpo.
Arpa. Arpa.
Emre.
Ben Pikachu anladım.
Nasıl Pikachu ya, ne alaka?
Pikachu değil, Pikachu değil mi abi?
<laughs>
Beyin tutulması yaşadık galiba şu an.
Bakalım bu sorunun cevabını kim bilecek? <laughs> Videoyu bitirdik ya, olmadı ya hakikaten.
Ben bir an şoka girdim.
<laughs> Evi mahvedeceğiz bugün.
Bayılırım.
Bütün gün temizlik yapacağız. Böyle
Bir tane ver o zaman.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Emre ile ve Rebiha ile beraberim. Ve bugün çok güzel bir yarışma programıyla karşınızdayız. Bu videoyu zaten sizin çok istediğiniz için ve yorumlar geldiği için bu videoyu gerçekleştiriyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar zaten böyle eğlenceli bir hale getirmeye çalıştım. Bu arada arkadaşlar Rebiha'ya da Emre'ye de kesinlikle ne tarz bir yarışma olacağını söylemedim. Hani siz artık isimden çıkarabiliyorsunuz videonun neyle alakalı olduğunu. Şimdi o zaman hazırsanız eğer programın ve de videomuzun formatını açıklıyorum.
Hazırız.
Nasıl bir yarışmayla karşı karşıya olacağınızı açıklıyorum. Konsepti zaten Emre'ye de Rebiha'ya da anlatmadım hiçbir şekilde. Hani onların da haberi yok bundan. Evet Rebiha, heyecan var mı birazcık?
Ben şu an çok gerginim. Fazlasıyla gerginim hala. Geçmiyor.
Var mı heyecan?
Fazla var. Fazla.
Hiç gergin olmaya gerek yok.
Gel.
Gayet rahat bir şekilde kendinizi bana bırakın. Ben size çok güzel bir şekilde bu yarışmayla baş başa bırakacağım. Ve ondan sonra da güzel eğlenceli dakikalar sizi bekliyor olacak. <laughs> Hiç gerilecek bir şey yok ama gayet rahat olabiliriz. Gayet güzel bir program sizi bekliyor olacak. Şimdi yarışma şununla alakalı. Macarca okuyanlar veya Hungaroloji bölümünü okuyan insanlar veya Macarcayı az çok böyle araştırmış olan insanlar bilir ki ortak geçmiş tarihimizden ve kültürümüzden dolayı Macarca'da ve Türkçe'de çok fazla benzer kelimeler var. Ve bu yarışmada da bunun üzerine gideceğiz ve bunları çözmeye çalışacağız. Yarıştığımız süre içerisinde de aynı zamanda da bu bilgiyi de edinmiş olacağız. Ortak kelimelerimizin bazılarını böyle derledim, topladım ve sizlerin karşısına sunacağım. Bakalım Macarca kelimelerin Türkçe anlamını bulabilecek misiniz? Hep beraber göreceğiz artık.
Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum ama. Yani
Yani sürpriz olacağını söyledim.
Ben de şaşırdım şu an.
bilgi sorusu, mantık, hani böyle bir şey bekliyordum ama
<laughs> Çünkü hani şimdi Emre soruyordu, Rebiha soruyordu yani Tamer hani nasıl video olacak, ne yapacağız? Hiçbir ipucu vermiyorsun, hiçbir şey söylemiyorsun. Hani sonra bu video boşa gitmesin, hani böyle takılıp kalmayalım diye çok fazla böyle beni sıkıştırmaya çalışıyorlardı. Hani böyle bilgi almaya çalışıyorlardı aslında ama kesinlikle hiçbir şey söylemedim. Ama demiş olduğum gibi Macarca ve Türkçe kelimeler birbirine çok yakın olduğu için zaten bu yarışmayı da böyle güzel bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi hani kuru kuru böyle Macar kelimeleri birbirlerine karşılaştırıp böyle bak bu nasıl bir kelimeymiş, şöyle bir kelimeymiş diye bunun üstüne yorum yapmayacağız tabii. Birazcık daha eğlenceli bir hale getirmeye çalıştım. Bizim de biraz eğlenebileceğimiz bir formata çevirmeye çalıştım aslında. Rebiha ve Emre birbirlerine karşı yarışacaklar aslında bu yarışmada. Yani siz aslında böyle birbirinize karşı çekişmeli böyle bir yarışma bekleyecek aslında sizi. Ve sizlere Macarca kelimeler söyleyeceğim. Bu Macarca kelimelerin de Türkçe karşılığını sizlerin bulması gerekecek. 15 tane Macar kelime soracağım ve bu 15 tane Macar kelimenin Türkçe karşılığını siz aslında bulmaya çalışacaksınız.
Macarca ile herhangi bir alakanız var mı ya da daha önceden hiç Macarca duydunuz mu?
Asla. <laughs> Kesinlikle.
Sıfır. İngilizce konuştuğunu çok duydum ama Macarca hiç duymadım. Macar.
Süper. Zaten bundan dolayı sizi davet ettim. Hani Macarcayı çünkü bilmiyorsunuz. Macarcayla aslında hiçbir alakanız da yok. Sizler için de hani bir şok etkisi yaratacağını düşünüyorum. Ama hem Macarca ve Türkçe benzer kelimelerin bazılarını bu şekilde öğrenmiş olacağız. Hem de böyle güzel ve eğlenceli bir yarışma haline getirmiş olacağız. Şimdi herkese teker teker balonlar vereceğim. Macarca kelimeyi söyledikten sonra da Türkçe karşılığının bu olduğunu düşünen veya doğru cevabı bulduğunu düşünen kişinin balonu patlatması gerekiyor ve patlattıktan sonra da cevap vermesi gerekiyor. Ve buna göre de doğru cevabı bulursa puanı kazanmış oluyor. En sonunda da zaten bir tane bonus sorumuz var. Bu 5 puanlık olacak. Onun zaten balon rengi de daha farklı olacak. Bunu sembolize etmek amacıyla. Umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım o zaman hep beraber izleyelim, görelim yarışmamızı.
Araya girebilir miyim? Şimdi. Kanki balonları patlattım. Ben patlattım. Bildiğimi düşündüm. Bilemedim. Yanlış söyledim. Ne oluyor?
Sen mesela balonu patlattın.
Hı hı.
Yanlış bir cevap verdin.
Hı hı.
Bu sefer otomatik olarak cevap hakkı Rebia'ya doğmuş oluyor ve Rebia'nın bu sefer bir cevap vermesi gerekiyor.
Anladım.
Ama onun dışında tabii ki hani mesela aklınıza bir şey geliyorsa tekrardan söyleyeceğim size bir kez söyledikten sonra. Göreceğiz yani, bakalım. Ben ama sizden umutluyum. Yani ikiniz de çok böyle akıllı ve mantık yürütebilen insanlar olduğunuz için
Korkuyorum Rebe.
artık tamamen hani birbirinizin çekişmesine bağlı olacak bir şey olacak bu.
Rebe zeki kız. Rebe kızardın sen biraz.
Yani
Evet ya.
<laughs> Evet.
Kesinlikle ya.
<laughs>
hiç heyecanlanmaya gerek yok ama rahat olun.
Hı?
Böyle bırakıyoruz kendimizi, salıyoruz böyle.
Demesi kolay. <laughs>
Güzel olacak, güzel olacak.
Neyse artık hadi başladık. Gene.
Neyse halimiz.
<laughs> Bakalım kim puanları toplayacak, bakalım kim kazanacak.
Bekliyorum.
Emre mi Rebiha mı? Hep birlikte göreceğiz, izleyeceğiz. Hadi bakalım o zaman yarışmaya başlayalım. Evet, o zaman birinci soruyla başlıyoruz yarışmamıza. Bakalım ilk puanı kim kazanacak, ilk puanı kim alacak hep beraber göreceğiz. O zaman şimdi birinci kelimem sokal. Sokal. Sokal.
Sonu R mi?
L. Sokal. Sokal.
Sokak.
Hayır, maalesef.
Al.
Yanlış cevap. Sokal. Sakal.
Sakar mı?
Sakal. L harfi. Sakal.
Sakal. <laughs>
Evet, doğru cevap. Birinci puan o zaman Rebia'ya geçmiş oluyor. Şimdi ikinci kelimemize geçiyoruz. Hazırsak eğer.
Hazırız.
Hazırız.
İkinci kelimemiz pogaço. Pogaço. <laughs>
<laughs> Poğaça mı?
Aynen öyle. İkinci puan Rebia'da. Vallahi Emre nasıl Pikachu ya, ne alaka?
Nasıl bildim? Ben Pikachu anladım. Pikachu değil, Pikachu değil mi abi? Pikachu gibi geldi bana ama.
<laughs> Elinde kaldı balon yani.
Evet.
2 puan da o zaman Rebia'ya geçmiş oldu. Şimdi üçüncü kelimemize geçiyoruz. Emre vallahi birazcık hızlı olacaksın.
Kaç soru kaldı?
Hızlı olacaksın Emre.
Evet.
Bak Rebiha tıkır tıkır söylüyor yani. Üçüncü rounda hazırsak eğer o zaman üçüncü kelimemizi söylüyorum.
Hazırız.
Üçüncü kelimemiz tebe.
Tava.
Değil maalesef. <laughs> Yanlış cevap. Yine boşuna patlattım.
Teve. Teve değil mi?
Teve.
Deve.
Üçüncü puan Rebiha'ya geçti.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Vallahi güzel. Ne diyorsun Emre bu?
Teve, tava yani. Deve.
Değilmiş ama.
Teve.
Değil. T başı T olduğu için tava olabilir.
Teve, deve. Basit düşün abi. Çok basit.
Basit.
Aynen.
Ben galiba çok şey düşünüyorum, ondan dolayı oldu.
Teve, deve. Hani çok böyle minik farklar var.
Basit, tamam, basit düşünüyorum.
Aynen. Bir sonraki round artık göreceğiz ne kadar basit düşündüğünü.
Bu ben de bu soru.
Hadi bakalım öyle olsun.
Ne olursa olsun.
Bir sonraki rounda geçiyoruz o zaman.
Halk böyle ezileni sever, ezilenin yanındadır biliyorsun.
Vay be.
Bilerek mi yapıyorsun?
Evet. <laughs> Ya yok.
Tabii tabii. Evet. O zaman dördüncü kelimemize geçiyoruz.
Evet.
Hazır mıyız?
Benim balonum biraz küçük gibi oradan ama.
Hazırız.
Sen yeter ki bir cevap.
Evet.
<laughs> Dördüncü kelime tepsi.
Bu bizde bu. Tepsi.
Aynen öyle. Birinci puanı almış oldum böylece. Skorumuz 3-1 oldu.
Süper. Çok benziyor ama kelimeler.
Benziyor abi, çok benziyor.
Gerçekten süper.
Gerçekten benziyor. Hani Osmanlı döneminden kalma çok fazla kelime kaldı Macarca'da ve pek çok kelime aslında Osmanlıca. Ne kadar olduğunu bilmiyorum sayı olarak, hani kaç tane kelimemiz var bizim böyle ortak onu bilmiyorum ama çok fazla kelimemiz var. Ve hani aslında Türkçe bildiğin zaman yani birazcık Macarca da bilmiş oluyorsun aslında.
Evet. Bir yıl kalsak belki daha az.
Çözersin ya. Çok rahat çözersin.
Çözebiliriz. Bir Macaristan'a gitmemiz
Çok da zor değilmiş yani.
Var gibi.
var gibi duruyor.
Beklerim. Beklerim mutlaka. <laughs>
Macaristan'a özgü bir işaret var mı kanka?
Macaristan'a özgü bir işaret.
Mesela Türk bu hani <laughs> halkımız.
Ha. <laughs> Valla <laughs> Valla hiç.
<laughs> Macar halkına sesleniyorum.
<laughs>
Ay dur bir dakika. Türkiye'yi geçti şu an. Sektör Macaristan'a.
O zaman skorumuz 3-1. Rebiha önde, liderlikte ve o zaman bir sonraki kelimemize geçiyoruz. Bir sonraki kelimemiz ruj. Rebiha.
Ruj.
Aynen öyle.
Evet.
Dördüncü puanın da sahibi oldu.
E şansın yoktu burada ama.
Bunu bilecektim ama. Ruj.
Bu ama kolay bir kelimeydi değil mi?
Bayağı basit.
Kolaydı, evet.
Bildiğin ruj yani.
Sen daha var, bayağı soru var gibi.
Ruj. 4-1. Daha şu an yarışmanın başındayız zaten. Hani toparlama şansı oldukça yüksek. Ama Rebiha da gayet iddialı bir şekilde ilerliyor. Birinciliği kaptıracak mı elden yoksa birinci mi olacak? Göreceğiz artık. Hazırsak eğer.
Hazırız.
Hazırız.
Gelsin.
Altıncı kelimemiz papuç.
Ayakkabı ya da papuç.
Bir tane cevap verebiliriz.
Ayakkabı diyorum.
Ayakkabı. Yanlış cevap. <laughs>
<laughs> Papuç.
Aynen öyle. Keşke papuç deseydin işte ya ama hiç adaletsizlik yok.
O adaletsizlik ama.
Sen kendin ikisinden birini seçtin. Doğruyu da söyleyebilirdin ama Rebiha doğrusunu buldu.
Neyse.
Ve
Yine derin düşünüyorsun.
Rica ederim, rica ederim.
böylece skorumuz 5-1 oldu o halde.
Ben ayakkabı dedim değil mi? Hani biraz şeye çevirdim.
Ayakkabı dedi.
Şimdiki zamana.
Sen yine derin düşündün. Yine böyle düşündün.
Yine derin derin düşünmenin zararları. Papuç.
Bizim filozof Emre'miz tabii hep derin düşündüğü için böyle farklı farklı anlamlar çıkarıyor. Ama gayet pratik zekaya sahip olan Rebiha da çatır çatır cevapları da veriyor ve böylece de Emre'yi geride bırakıyor.
Evet.
Bir sonraki tura hazırsak eğer devam ediyoruz.
Hazırız.
Hazırız.
Evet, skorumuz 5-1. Bir sonraki kelimemiz autobus.
Otobüs.
Doğru cevap. <laughs> Bu sefer Emre puanı topladı ve skorumuz 5-2 oldu.
Evet.
O zaman bir sonraki kelimemize geçiyoruz. 8. kelimemiz, hazırsak eğer söylüyorum.
Hazır mısın Rebiha?
Hazırım.
Ben de hazırım o zaman.
Söylüyorum.
Evet.
Kupak.
Niye bastım ben bunu?
<laughs> Ha ne, boşu boşuna bastın işte. Boşu boşuna patlattım balonu. Neymiş?
Kupak. Kupak değil mi?
Kupak.
Kupak.
Evet.
4, 3, 2, 1.
Say. Kupa. Kupa.
Evet.
Kupa diyorum.
Yanlış cevap.
Kapak.
Aynen öyle. <laughs>
Bu işte bir iş var.
Rebiha liderliğini o halde tazeledi ve skoru 6-2 oldu. Kupak, kapak.
Kapak.
Kapak. Mantıklı. Tebrik ediyorum.
O halde 6-2 skorla yarışmamıza devam ediyoruz ve 9. kelimemize geçiyoruz o zaman. Bir sonraki kelimemiz hazırsak eğer söylüyorum. Çizma.
Kesinlikle bildim. Çizme.
Doğru cevap. 6-3 Emre de puanı almış durumda.
Güzeldi değil mi?
Çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Mükemmeldi.
Mükemmel.
Rebiha da aslında bayağı bir gıcık oldu yani. Hani böyle bir milisaniyelik bir fark vardı yani aslında hani cevap vermelerin arasında ama bu kolay bir kelimeydi yani, değil mi?
Evet. Ya çok iyi hazırlamışsın. Ya Macar kelimeleriyle Türkçe kelimeler birbirine bayağı yakın olanları varmış. İlginç, şaşırdım.
Hani
Kesinlikle gerildiğimiz kadar yokmuş içerik olarak.
yani rahat olun abi, ondan dolayı söyledim yani hiç öyle stres yapacak bir şey yok. Gayet benzer kelimeler, gayet kolay. O halde bir sonraki turumuza geçiyoruz. Arayı kapatıyorsun yavaş yavaş Emre. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kapatacağız tabii ki. Yani güveniyorum kendime. Bakalım ne olacak.
Bir denesin bakalım.
Bir deneme
Vay, iddialı.
Denemem var gibi.
var gibi duruyor.
Var.
Hadi bakalım. O zaman 10. kelimemize geçiyoruz. 10. kelimemiz arpa.
Buldu.
Bulmadım. Niye bastım bilmiyorum. Şu an heyecan yaptım.
<laughs>
Neydi, tekrar alayım?
Arpa.
Çok kolay.
Arpa.
4.
Arpa.
Arpa.
Arpa mı? <laughs>
Doğru cevap. Bu kadar basit abi işler.
Bu kadar.
Bu kadar basit yani. Gerçekten bu kadar basit.
Ben söyleyeceğim.
<laughs> Emre balonu yiyecek artık sinirden.
Neyse. Evet.
<laughs> Ama Rebiha hızlı davranıyor.
Ama tebrik ediyorum gerçekten. Arpa.
Arpa, arpa.
Arpa.
Beyin tutulması yaşadık galiba şu an.
Bazen tıkanma oluyor.
Ama doğru gidiyorsunuz. Çok güzel gidiyorsunuz. Gayet güzel. Bakalım Emre de bu geride kalmasını tamamlayabilecek mi? 7-3 oldu.
Bayağı olmuş.
7-3 oldu. 4 puan farkınız var. Ama hala toparlayabilirsin. Hala çok kolay bir şekilde bu skoru eşitleyebilirsin. Hatta çok öne de çıkabilirsin. Çünkü son sorumuzun puan değeri tam olarak 5 puan olduğu için gayet kolay bir şekilde liderliği de ele alabilirsin eğer hızlı olursan.
Evet. Hadi bakalım.
Göreceğiz. Hazırsak eğer 11. kelimeye geçiyorum. Başlıyorum. 11. kelimemiz çok kolay olacak. Hakikaten kolay yani. Burada kim daha hızlı olursa o kazanacak yani hakikaten. Ben öyle düşünüyorum en azından. 11. kelimemiz Balta.
Balta.
<laughs> Abi sen de hiç kelimeyi dinlemeden.
Yani
<laughs> O zaman skorumuz 7-4 oldu.
Ama bu bildiğin Türkçe olmuş yani balta.
Aynen. Bildiğin balta balta yani.
süper ama yani balta
Telaffuzu da balta ama. Hani biz mesela balta hani.
Balta. <laughs> Balta. Macaristan'a gitsen <laughs> balta almak isteyeceğiz.
almak istesek tamam.
Bu konuda da hani size fayda sağlamış olacak <laughs> yani bu yarışma, bu video.
Evet. Balta lazım olur.
Balta.
Balta, aynen. Emre yavaş yavaş arayı kapatıyor.
Evet.
12. rounda nasıl bir cevap gelecek, nasıl bir kelime gelecek hep birlikte göreceğiz. Merak ediyorum bakalım hani buna kim daha hızlı cevap verecek, kim daha hızlı reaksiyon gösterecek. Şimdi ama şöyle bir şey var. Ben şunu fark ettim abi. Siz böyle iyice iğneyi yakın tutuyorsunuz.
Evet.
O zaman bu oyuna yeni bir kural getiriyorum. Yeni böyle bir zorluk getireceğim. Bu kolay bir kelime çünkü. Kolay kelimeye zor kural getiriyorum. Çok da zor olmayacak aslında. İğnemizi bırakıyoruz. Bu sefer de abi o zaman elimize alacağız iğneyi ve öyle
Böyle mi?
Hmm.
patlatacağız. Kelime çünkü çok kolay. Gerçekten kolay bir kelime. Bakalım şimdi bu şekilde kim daha hızlı davranabilecek, kim puanları toplayacak göreceğiz. 12. kelimemiz şok. Rebiha.
Şok.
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 Bence bilemedi, bilemedi,
<laughs>
<laughs> Şok.
bilemedi. Hayır.
Ben hani kelimeyi tekrarlıyorsun sandım. Şok, şok değil. Yanlış cevap.
Şok. Bir daha okur musun?
Şok. Şok.
Bu zor.
Emre.
Bence zor.
Çok benzeşen, çok böyle benzeşen hani şok.
Şok.
Şöyle söyleyeyim, bir harf değiştirme şansın olsa eğer hangi harfi değiştirirdim ve nasıl bir Türkçe kelime çıkardı ortaya? O zaman böyle bir tüyo da vereyim. Şok.
Tok.
Son cevabını o zaman bekliyorum 5 saniye sonra. 5, 4, 3, 2, 1.
Tok. Şok. Top.
O halde bu roundu pas geçiyoruz ve cevabı söyle. Bak cevabı söyledikten sonra hakikaten şok olacaksınız. Şokun Türkçe karşılığı çok.
Aa.
Aa, değil mi?
Üzdü.
Harbiden bunu bilmememiz.
Ya. Basit, hakikaten basit yani.
Şok çok.
Şok çok. Sadece farklı bir mantıkla düşünmeniz gerekiyor işte. Ama tok da olabilirdi.
Evet.
O konuda da haklısın. Şok da olabilirdi. O da gayet mantıklı bir...
Ama o kadar basit dedin ki bize direkt yapıştırdık yani şok.
Yine bizi bence
Bu sefer fazla basit hani cevapladınız ama bazen şaşırtabilirim. O halde skorumuz 7-4. 13. kelimemiz. Söylüyorum.
Evet.
Kapu. Kapu. Kapu.
Çok kolay.
Kapı.
Doğru cevap. Skorumuz böylece 8-4 oldu. Ve Rebiha tekrardan liderliğini korumuş durumda.
Tebrik ediyorum Rebiha.
Bitiyor gibi.
Bitiyor gibi ve sona yaklaşıyoruz. Acı son beni bekliyor gibi. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok.
Toparlayabilirsin ama hala bir umut var. Hala bir umut ışığı görüyorum böyle uzaklarda tabii.
Değil mi? O...
Bir tane bonusumuz var. O yüzden hala Emre de skorunu toparlayabilir ve liderliği de eline geçirebilir. O halde skorumuz 8-4 ve bir sonraki rounda geçiyoruz. 14. kelimemize geçiyoruz. Hazırsak eğer
Hazır mısın Rebiha? Ben de hazırım.
o zaman söylüyorum. 14. kelimemiz biçka. Biçka.
Biçka. Bunu biraz daha farklı düşün. Söyle yani Türk...
Bıçak.
İnanılmaz şaşırttın, inanılmaz şaşırttın. Hiç belli ol.
Harflerin yerini değiştirdim.
Aynen. Süper.
Biçka.
Süper.
A'yı aldım. Ç ile K.
Ben başka diyecektim. Çok iyi.
Başka.
Hiç aklıma gelmedi bıçak.
Güzel.
Süper. Bayağı güzel bir mantık yürüterek aslında doğru cevabı da buldun.
Çok mutlu oldum ama gerçekten şu an.
8-5 ile arayı birazcık kapatmış oldun. Gayet iyi gidiyorsun. Şimdi o halde 15. ve sonuncu kelimemi söylüyorum ve bakalım 15. kelimeyi kim bilecek göreceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Var mı heyecan?
Kritik bu. Evet. Bu çok fazla.
Kritik. Bu son soru. Bundan sonra bir tane bonus sorusu olacak. Dediğim gibi bu 5 puanlık bir soru ve bu 5 puanlık soruyu da aslında kim bilirse kesinlikle zaten o kazanmış oluyor.
Evet.
O yüzden bunu doğru bilmeniz ikiniz için de çok önemli. Tamamen bonus soru aslında sizin kaderinizi belirleyecek.
Bunu Rebiha da bilse ölür.
Göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, 15. kelimemiz. Bunu birazcık zor seçtim. Birazcık düşünmenizi istiyorum. Birazcık böyle bir fikir yürütmenizi ve tekrardan mantığınızı ön plana koyup bu sorunun cevabını bekliyorum sizden. Söylüyorum. 15. kelimemiz papagay.
Papağan mı?
Papağan. Doğru cevap. Böylece güzel bir şekilde puanı toparladın aslında. Yani 8-6 oldu. Şimdi de bonus sorumuza geçiyoruz ve bu soruyu kim bilirse tamamen o kazanmış olacak bu yarışmayı. Hazırsak eğer başlıyorum.
Hazırız.
Hadi bakalım.
Hazırız.
Altın balonlarımıza geçiyoruz.
Bayağı büyükmüş.
Tabii. Büyük puanı büyük balon.
Evet, anlamlı.
Bu en sonuncu bonus sorusu bir cümle olacak aslında. Yani artık kelimeleri de açtık. Bir cümle söylesem bile Türkçe olarak veya Macarca olarak onun Türkçesini veya Macarcasını aynı şekilde anlıyorsun. Bunu da zaten bu cümleyle kanıtlamış olacağım size ve de sizlere demiş olduğum gibi 5 puan değerinde bu soru. Kim bilirse o kazanıyor. O yüzden iyice düşünün, inceleyip sık dokuyun. Bakalım bu sorunun cevabını kim bilecek? <laughs>
Var mı başkası?
Başka var mı?
Var başka var başka.
<laughs> Ben bir aşama girdim.
<laughs> Aa, videoyu bitirdik ya, olmadı ya hakikaten. Bitti, bitirdik.
Ha.
Altın balonumuz.
Emre kazandı. Hayır hayır, balon var, getiriyorum bir saniye. <laughs> Evet, yeni balonumuz geldi o halde.
Sahipleneceğim.
Cümle demiştin değil mi buna?
Bir cümle olacak.
Hı.
Aynen öyle.
Cümleyi de eksiksiz yapacağız o zaman.
Tamamen eksiksiz tamamlayacaksınız bu cümleyi.
Yani bütün kelimeler Türkçe'ye yakın mı? Peki arada böyle hani tahmin mi edeceğiz?
Bütün kelimeler çok yakın, çok çok benzeşiyor. Yani bu diğer söylemiş olduğum kelimeler gibi neredeyse aynı. Bir harf değişikliği olacak en fazla. Onun dışında çok benzer ama biraz daha zorlayacak yani, size onu da söylüyorum şimdi.
Zorluklara alışırız.
Kesinlikle.
Değil mi?
Mücadele bizim işimiz değil mi?
Kesinlikle.
Güzel. O halde final sorusuna başlıyoruz.
Hazır mıyız Rebiha?
Hazırız.
Süper.
Ben zaten balonu önceden patlatmıştım biliyorsun.
Yani sen doğuştan hazırsın artık.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Onu da göstermiş oldun, kanıtlamış oldun. Cümlemize başlıyorum. Söylüyorum. A zsebembe alma van. A zsebembe alma van. A zsebembe alma van.
Düşünün, iyice düşünün.
Ajemembe bababan.
<laughs> Tekrar söylüyorum.
Ne?
A, Jebembe, Alma, Van. A, Jebembe, Alma, Van. Anlamadığınız bir harf varsa söyleyin.
Gayet harfleri iyi anlıyoruz da.
A, Jebembe, Alma, Van. Gayet kolay bir cümle aslında. Ama birazcık zor demiş olduğum gibi. Birazcık çetrefilli.
Düşüneceğiz güzel.
Birazcık düşünün. Bu demiş olduğum gibi artık hani son soru olduğu için, bir cümle olduğu için birazcık daha zorlayacaktır. Birazcık mantığınızı aslında ön plana çıkarmanız gerekiyor bunda. A, Jebembe,
O cebimde.
A, Jebembe, Alma,
Ay, pembe alma falan <laughs> tarzında bir şey geliyor aklıma.
Alma,
Alma.
Van.
Van. A, Jebembe, Alma, Van.
Jebembe ne? Jebembe yani hiç oturtamadım şu an.
A cebembe.
Jebembe.
Alma van.
A, Jebembe, Alma, Van.
Cebimden bir şey alma <laughs> falan tarzında bir şey mi?
Mantık çok yanlış değil. Bu kadar tüyo verebilirim size. Hatta o zaman şunu da söyleyebilirim. İlk düşündüğünüz kelime doğru.
Evet. Ama iyi bildik cebembe cep.
Aslında bütün cümle çok kolay. Ama işte ona düşünmeniz gerekiyor.
Aa, jebembe.
Çok basit bir şey. Çok basit bir şey.
Al cebimden alma. Dur.
A, Jebembe, Alma, Van. Van. Van.
Van.
Alma. Alma kelimesi bu arada Osmanlıca bir kelime de aynı zamanda. Böyle bir tüyo da verebilirim.
Aa.
Alma, Van.
<laughs> Bir daha okur musun?
A, Jebembe, Alma, Van. A, Jebembe, Alma, Alma, Van.
Van ne peki? Van'la ilgili de birazcık şey yaparsan kuracağım cümleyi ben.
Abi elimden geldiği kadar. <laughs> Hadi bakalım.
Bildi.
Pembe elma var mı? <laughs> Ne?
A, Jebembe, Alma, Van.
Şimdi alma Osmanlıca dedi. Alma elma falan.
Bir şey söyleyemem. Bu sefer Emre'ye haksızlık olur. Birazcık fikir yürüt daha. Bu bonus sorusu olduğu için birazcık daha vakit tanıyacağız.
Ajemembe.
Jebembe, Alma, Van.
Jebembe.
Bir tahminini söyle o zaman tekrardan.
Ya ilk söylediğin doğru dedin ya, pembe diye algıladım mı? Pembe değil mi? Jebembe.
Bana da pembe gibi geliyor.
Jebembe.
Jebembe.
Pembe gibi.
Jebembe.
5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Yok, başka yok yani.
Tahmin yok.
Bitti.
Tahmin yok. O zaman pas geçip Emre'ye cevap hakkı doğmuş oluyor.
Patlatmama gerek var mı?
Patlat gitsin ya.
Yap şovunu hadi.
Yap şovunu hadi.
Şov başlıyor.
<laughs> Göreceğiz.
Bir daha okuyabilir misin?
Ajebembe, Alma, Van. Kelime
O cebimde elma var. Cebimde elma var.
ve de doğru cevabı vermiş oldun. Bu şekilde 11'e 8 olarak Emre liderliği ele geçirdi ve böylece de kazanmış oldu aynı zamanda. Evet.
Tebrik ediyorum. Güzel bir yarışmaydı.
<laughs> Ve böylece bu yarışmamızın da sonuna gelmiş olduk. Bu yarışma sayesinde birazcık kelime öğrendik, biraz da eğlenmiş olduk. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Emre ile ve Rebiha ile daha fazla video görmek istiyorsanız eğer veya bu videonun ikinci bölümünü isterseniz eğer yorum kısmına mutlaka yazın. Ona göre biz de tekrardan bu videonun ikinci bölümünü çekeceğiz. Eğer siz de isterseniz.
Kesinlikle.
Emre'yi ve de Rebiha'yı da görmek istiyorsanız videolarda mutlaka yorum kısmına bunu da ekleyin. Bugünkü videomu izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Harika oldu. Tebrik ediyorum seni de.
Cebimde elma.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
<laughs> Ama bak.
Elmayı sen söyledin işte.
Ve böylece de o zaman kazanmanı kutluyoruz. Ve kutlamak için de konfetimizi de patlatıyoruz. Evi mahvedeceğiz bugün.
Bayılırım.
Bütün gün temizlik yapacağız. Böyle <laughs> Tebrik ediyorum seni tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Macarca Türkçe kelime yarışmasında böylece kazanmış oldun. <laughs>
Biraz da sana da o zaman. <laughs>
<laughs>